Gelecek istasyon Alibeyköy Metro. M yedi Yıldız Mahmutbey Metro hattına Alibeyköy Metro istasyonumuzdan aktarma yapabilirsiniz. Next station, Alibeyköy Metro. Change for M seven Yıldız Mahmutbey Metro Line.
Alibeyköy Metro.
İçin var mı yok mu bilmiyorum. Çok büyük düşmezler oluyor mu genelde? Bilmiyorum. O da olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Doğru söylüyorum. Keşke hapı yanına alsaydım ya. Sana şimdi büyük hakaret edeceğim. Hazır mısın?
Gelecek istasyon Alibeyköy Merkez.
Sen Niye?
Next station, Alibeyköy Merkez.
Çünkü yorumsuzsun. Yani şeyler. Güzel oldu tek sefer. Hmm. Hayır. Oğlum daha sınava girmeden hemen taktik vermeye başlamışsın. Geometri çok iyi. Onu bozmadım sanırım. Hadi bakayım. Başka bulamadım mı? Aklıma geldi. Tek şeyin var senin. Arnavut kol kasları. Nasıl bir tepki vereceğini biliyorsan atabilirsin. Hiç öyle bir aram yok. Ben, ben de yapamadım. Köpekten falan diye merak ettim. Çok güzel bir hakaret ama. Kanka Instagram'a şey yapsam ama meme olur bu arada. Açıklama sayfalarında Sunar karavana konuşuyor. Bu arada keşke kitapçıkları verseler ya. Vermezler. Yapacaktım çünkü.
Alibeyköy Merkez.
Şimdi bizim şey için sunum yaptılar. Benim PowerPoint sunumu. Profesör kendisi istiyormuş. Onunla alakalı okula gitmem gerekirse diye o yüzden yapamadım ama sonraki hafta belki olabilir.
Efendim kanka. Efendim? Efendim anne.
Şey istiyorlarmış. Yarışmaya katıldığında birinci olursan proje istiyorlarmış.
Aha.
Son inceleme diye.
Gelecek istasyon Üniversite.
Ama incelemeyle alakası yok.
Next station,
Yarışmayı kazanıyorsun ya,
Şeyden direkt
Üniversite.
birinci oluyorsun.
market telefon mu yapayım?
Ee, bir ay sonra Togg otonom sürüş özelliği.
Evet.
Sırf onun için istiyorlar bu arada.
Tamam ben dönüş yolunda geleceğim. Geliyorum ben.
Bunları görünce
Ben de sırf o yüzden kodda şu an şey koydum. Backdoor koyuyorum.
Hayda.
yok.
Arka kapı işte. Uzaktan üçüncü point'e erişim.
Aa, Terdi
Şimdi şu an ama bak TOGG'larda şey var abi. Uzaktan adamlar merkezden aracı kontrol edebiliyorlar. Ben de üçüncü point olarak erişmek istiyorum.
Sen hemen eve mi gitmen lazım?
Ben, benim de aklıma var. Benim kodunu kullanıyorlarsa
TikTokçu bu. O senin geçen laf ettiğin adam bu işte.
öyle bir şey yapacağım.
Dedin ya bir TikTok'ta
Şu an istiyorum da açma.
Senin birebir aynısı. Drone'un sesini kontrol edebilir misin? Edelim de benimki şey Arduino kısmında kalıyor. Benimki Arduino benimkini koymazlar. Yani bizim şeyciler koysa, yazılımcılar koysa onlar direkt kontrol edebilir.
Sen direkt eve mi gideceksin?
Eğer birebir aynısını koyarlarsa kontrol ederler.
Niye?
Ama
Evden mar şey market yapacağım da tek gidelim markete yapayım.
ya şey yapacaklarını sanmıyorum. Hani çalışan bir kod var, bu koddan bakıp
Eve mi gideceksin?
Banyo yapacağım da hemen gideceğim.
kendimiz bir şeyler yazalım gibi yaparlar muhtemelen. Yani tamamen aynısını koyamazlar.
En yavaş.
Burada zaten yani otonom sürüş yapacak kadar bir özellik yok güç olarak. Bizim şeydeki mesela bizim arabadaki kart hani zaten seksen bin liralık bir şey, tamam mı?
Üniversite.
Yapay zeka bilgisayarı diye geçiyor.
Şey mi var?
Araba kontrol
Nvidia.
Sonra tuvalete sıçarım.
Oo.
Ben ama yine de şey yapıyorum.
Efendim? Efendim canım. Ne canım? yirmi sekiz halı saha.
Ben yine de ama şey koyuyorum. Backdoor koyuyorum. Tam backdoor olarak değil de uzaktan
Ne?
Gelecek istasyon
diagnostik yapabilmek için.
Yer yok ki mi?
Silahtarağa.
Bluetooth modül takalım
Next station,
Kanka gidelim
dedim abi. Bizim elektronikçi var bir tane.
Silahtarağa.
Saat kaç?
Takalım dedi, olur dedi.
Param yok ama.
Bluetooth modülü ayarlayacağım. Bilgisayardan şey yapacağım.
Param yok.
H T M L'le basit bir arayüz yapacağım.
Sıfırım oğlum.
Sağ tarafta araba böyle holografik şey oluyor ya, yapıyorlar.
Sıfır
Solda da böyle yollar. Aşağı doğru şey yapıyor. Bir de ona tema atacağım abi üzerine.
Okey.
Şey teması, Matrix teması gibi.
Haydi Allah.
Ethernet, Ethernet, Ethernet'e bağlı mı? Ethernet Bluetooth üzerinden yapacağım. Tamam, internete bağlı değil mi? Araba mı?
Dayımlarda mı yiyeceğiz yemeği?
Arabanın kendisi bağlı değil. Ya şöyle. Yasak mı?
Ha tamam, ben gelince banyo yapmam lazım.
Tercih. Ee, bağlamanın bir mantığı yok arabayı.
Tamam.
Yani her şeyin offline olması lazım.
Nereye?
Her şeyin lokal çalışması lazım.
Bu hafta full gezmiyor musun?
Senin o internete bağlamanın bir faydası olmuyor. İşe yaramıyor.
Sen niye gittin?
İletişim için şöyle yapıyorsun zaten. Ha, üzerinde modem var bir
Sen niye bütün hafta?
Silahtarağa.
tane ama modem bir yere bağlı değil. Mo- modem boşta. Modeme bilgisayar bağlı.
Kanka
Harika ya. Sanki bizim için ayarlamışlar ha. Gerçekten üç kişi ayırmak için.
Şu bölgeyi de bitirebilsek.
İhtimal yok değil, velakin imkansız.
Oh.
Ama
Ağustos sonuna doğru.
ertesi gün biraz düşününce Selahattin Demirtaş'ın açıklamasını fazla gaza gelmişim zaten fark ettim.
Sen birinci sınıftan mezun oldun birinci sınıf. Yani
<laughs> Eşime dedim ki ya dedim bu kart yok,
bütünlemeler şu anda
İstasyon,
dert yok.
şanslı bile.
Eyüp Sultan
Bütünlemeler
Hani böyle bir
Devlet
geçsin.
ihtimal de
Hastanesi.
Bütünlemeye kalmadım ama yine de
görünmüyor. Bağışlasyon bile
Next station,
tam her şeyin bitmesi
biraz fazla
Eyüp
için ya
olmuştu.
Sultan Devlet Hastanesi.
sertifika açısından yani birinci sınıf tamamladım diyebilmem için onun da geçmesi lazım yani.
Ama şimdi Amerika saldırınca iş gene değişti yani. Çok ciddi.
O vakit olacak.
Hocam şeyde görüşüyoruz değil mi?
Şimdi sen mesela yazın proje yapacağını istediğin gibi gelip çalışabiliyor musun?
Okul toplantısında görüşüyoruz değil mi? Metin Müsait değil.
İstediğim yere mi? İstediğin gibi ha.
Aynı yerine yani
Burada bir yere dediğin ne? Mesela göre ben proje yapacağım Mesela şu an proje yapıyorsun ya.
Sen ne zaman gidiyorsun? Şeylik değil mi? Tam şeylik değil mi?
yurt dışına mı?
Yazın da gidebiliyorsun.
Vallahi işte e, kız yani kız aslında hep böyle gel diyor da bazı işlerim var işte.
Şöyle okulun yani diyorum ya okula gidemiyorum zaten de.
Tam Hakan'ı sorusu.
İşte
Hani böyle bir tane atölyemde gelip çalışayım diye bir olay yok.
Hakan'ı
Mesela şimdi orada bir tane şey İTAP diye bir bina var, tamam mı?
Ee, bu arada eğer kodlanıyorsanız
onu söyledim ben de.
Teknik Araştırma Merkezi var.
kitapla ilgili şey yapalım.
Onu söyledim.
Araştırma biliyorum zaten.
Evet.
Şöyle hocam, şöyle
Yani ya- yaza girdi zaten.
Yapmadım.
Yani
e, Ekim'de e, militarizme karşı bir e, şeyimiz var, panelimiz var.
Onun giriş katında bir hoca var. Hoca iki tane odayı almış bina yapıldığı zaman, tamam mı? Ben burayı bir laboratuvar olarak almak istiyorum diye.
E, ve bu şey yapabilirsek fiziki olarak yaparsak online değil de bir şekilde çözebiliriz.
O laboratuvarın çatısı altında bir tane kulübünü çalıştırıyor. Biz de o kulübün, ben kulübün projesinden yapıyorum işte.
Yüz yüze yapalım.
Evet.
İşte eğer ben gidip mesela çalışabileceğim bir alan olursa, tamam mı?
Yani öyle bir şey. Tamam mı? Onu ben e, konuştum arkadaşlarla.
Mesela ben yani tekniken gidip istediğimi yaparım o Orada da yaparım mesela o da
Ama bu Rusya
Var.
Yani bizim bizim kulüpteki hoca mesela çok sıkıştırmıyor.
saldırınca gene Selahattin Demirtaş'ın gazına gelmeye başladı.
İş yaptığımızda bildiği için bir şey demiyor ama mesela gidip mesela başka bir şey yapıyorum da diyebilirim.
Çok ciddi bir şey hocam. Çok yüreğim ağzımda ya.
Hani ayıp olur. Hani eğer proje, projeyle ilgilenmeyip kendim bir şey yaparsam ama yaparım.
Abi A B D İran'a saldırıyor. Abi İran herhangi bir ülke değil hocam, biliyorsunuz yani. Öyle kolay yutulacak bir lokma değil o yani. Biz de öyleyiz.
Benim evde daha çok malzeme var.
Biz de öyleyiz yani. Gerçi diyeceksin artık adam vuruyor.
Abi yaptığım beton yok. Beton yok.
<laughs> Adam duman ediyor ortalığı.
Şey kaynak makinesi var.
Amerika falan.
Sen kart, kartını ara bu arada çünkü
Abi ben hayatta kaynak gözlüğü var.
Gene
Makinesi yok.
bulamazsan sokakta kalacaksın.
Kaynak makinesi yok.
Buraya koydun herhalde.
<laughs>
Buraya mı koydun?
ya, ya üşeniyorum çantamı açmaya.
Ama kapandı oğlum.
Böyle indi bindi yapınca.
Aynen. Kapatma.
İşte sa- yer sabit olsun.
Kanka oradaki tek nesil
<laughs>
<laughs>
tek nesil
Ya ben de kafa gitmiş vaziyette hocam ya neler yapıyorsun biliyorsun.
nasıl yani? Bizden sonra herhangi bir şey almadı. Öğrenci almadı.
Hocam bizde bile sağlam değil.
Önce oldu bizden önce. Hayır, bizim şey
Aramızda oynak
Oynak ya.
Yeni hastanesi burada gel.
Sultan Devlet
Hele bizi Şeyh Bedrettin bir araya getirdi.
Kanka
Kim? Şeyh
Şeyh Bedrettin
Silahtarağa'nın orada iniyoruz.
Bedrettin ha.
Direkt
bir panel yapmıştı.
Söyledi.
elitlerin oradan yukarı doğru çıkıyor.
Sağ olsun hoca geldi. Harika bir panel yaptılar.
Tamam işte mal.
Bir hoca daha vardı.
Happy End'de mi çıkalım dedim, evet. Şey de e, İhsan Hoca da yapıyordu Şeyh Bedrettin anlatımı. Antikapitalistler onlar da yapıyor.
Bizim proje yapmamız lazım. Evet evet. Çok boş duruyoruz oğlum ya. Bir yazılım şey çıkartalım mı?
Şimdi benim Şeyh Bedrettin'le ilgili şeyim şu.
Çıkartalım abi. Bir şey yapalım. Yapalım abi.
Adam
Bak.
Şeyh Bedrettin
omuzlar geçer bana.
Yapalım diyeceğiz. Hiçbir
olayı,
Geçen şey yapma yine
şey yapamadık.
Şeyh Bedrettin'i
böyle kalma da. O olay burada oldu
Bak bir şey diyorum. Cidden
edenlerin
biliyor musun?
sen bize ara gel.
atalarıyla aynı yere
Tamam mı?
Güvenliğe böyle
koymaları bu
Zaten
kilitlendi, böyle kaldı,
türbede hep
şöyle benim masalar
böyle devam ediyor adam.
içini açıtmıştır yani o.
şey yapabiliyorsun.
Ben de adam dedim o hayırdır birader dedim.
Yani hani orada o kadar
Tamam mı?
Gelecek istasyon
şeyin
Ufak şeyler
Eyüp
yani
elektrikten bağlı sarmıyor.
Sultan Teleferik.
Dayı ben
T
e,
yürürüm.
F iki
Sen biraz büyük şeyler istiyorsun.
Ben yürürüm.
Aslında
Eyüp yerli
Geçer çıkacak
müritleri kemikleri
Abi oturup web yapmayacağız zaten.
teleferik hattı Şehir Hatları iskelesi
saklamasalar yok olup gidecek.
Yok yok hayır. Şey ben kaynak yapmak istiyorum.
evet, evet, evet. Yani o da ondan
Büyük şeyler yapmak
iskelesinden aktarma
sonra
istiyorum, anladın mı?
Çıkabilecek mi?
onun orada olması hep
Next station,
Sen Alibeyköy daha çok
böyle
Eyüp
şeye
Çıkacak, çıkabilecek mi
Sultan Metro.
kay, Eminönü'ye kay.
yukarı?
e,
Evet evet.
Change for
Bence çıkılmaz.
şey
Eyüp and
Ben çıkamam.
Ben işte
area
Ama devlet de bunlar
yazılım merakı uğraşmak
Çıkacağız mı diyorsun?
Eyüp
Elektronikten başlarız. Yazılımı deneme acaba böyle link attım.
Ne işi var bizim atalarımızın yanında onlar da.
Metroya devam ettim. Sonra dedim ki
Hocam kafam bana şeker de çalmış.
Allah şeker de ben götürdüm. Ben metalciler sonuna kadar yaşamaya çalışıyorum. Neyi? Metalci Ha.
Hadi yine
Şey sordum ben metalci misin diye zaten. Benim evet deme hakkım yok. Hem hem
İşte hocam ben Selimiye hapishanede simgeyi zaten.
sözümün sıkmam. Can you forge
Hepimizin kökünü koymuşlar taş
İnşallah bir gün.
Var hocam size.
Allah nasip ederse diyorsun.
Ha sen böyle geç.
Ne, ne?
Sen böyle geç abi.
Yine hep kayırıyorsunuz yaşlıyım diye.
Ha sen şöyle geç abi, ben
İşte bu arada çok garip değil mi? Ha. Aslında delta. Delta değil de.
Ben ayrıca bakıyorum.
Biliyor musun?
O haldeyim yani.
Gama. Ne? Gama. Gama. Mesela sur bir metre daha yüksek olsaydı orası gama mağara olurdu.
Doğru, ne dediyse doğru. Onu soruyor yani.
Evet. Ya da daha yüksekte de yani düzlemişler. Şey, orası normalde zaten yok. Orayı sonradan yapıyor.
Sonra
Sonradan mı yaptı?
bizim
İskelenin orası falan normalde dolmuş. bin dokuz yüzlerin şeyinde sonlarına doğru dolmuş.
Hatay'da orada Ziya Ben rahmetli Ziya'yı çok severim.
Adadan bahsediyorum. Evet. Haliç'in buraya altını kazıp oraya koymuşlar.
Yani bana göre bizim hareketin gerçek Ziya'dır yani.
Ha. Bildiğim kadarıyla öyle o.
Eyüp Sultan Belediye
Aşağıdan kazdıkları o.
Çok mütevazidir.
Yılmaz mı?
Ziya Yılmaz. O kadar mütevazidir ki Ziya.
Bu şey aslında evin oraya kadar gidiyor.
Sesini yükseltmene gerek yok. Fakat müthiş şeyde soğukkanlı, çok aklı başında bir insan.
Bu dere. Evin oraya, oraya kadar gidiyor.
Bir de esas işte gençlik partisi o zaman.
Binanın yanından dere geçiyor. Evet, bunun devamı işte. Bunu sonra aşağı aldılar. O kadar da eski değil bu arada.
Bir de öyle bir hareketten gelip gerillaya falan kalkması çok enteresandır yani.
Benim babaannemler falan dedemler hatırlıyor. Babam çocukken, bebekken varmış o dere. Oğlum, babamın çocukluğu şey değil. Benim, benim babam burada şeyken, ev, evliyken mi ne işte?
Ziya'nın. Yani bütün bunlar Ziya bizim
Yok evliyken değil de hemen doksan dokuz şeyi, doksan dokuz civarında filan.
bir ağırlık var. İşte Selimiye'deyiz.
Diyor ki bu şey geldi.
Ondan sonra Ankara var.
Yemek yediğimiz yer vardı ya. Oralara falan hep vinçlerle şey yaptılar diyor.
Biber Bir de
Her gün yanından geçiyordum diyor işe giderken.
Gelecek istasyon Feshane.
Daha yeni yani. Biz burada olmadan hemen önce Yanındaki dereden bahsediyoruz ama Tabii bunu aşağı yaptılar.
Şehir hatları hizmetlerine Feshane istasyonundan aktarma yapabilirsiniz.
E, öyle yapmış.
Next station, Feshane.
Ama bayağı yeni o bayağı. Bizim hemen doğduğumuzdan önce falan bayağı yeni.
Change for İstanbul
La linea, bisogna cambiarlo.
Aslında bizim Çekmeköy normalde Eyüp Sultan'a bağlı.
Sì, sì.
Ben sana Eyüp'ün haritanın şeyini anlatayım.
Tamamı ayrıca götürebiliyor musunuz?
Haliyle.
Ci arriviamo molto prima, ci arriviamo due ore prima.
Oğlum ya. Böyle bir bölümde
Possiamo fare un panino a Eminönü, un panino col pesce, per merenda.
Artık tartışıyoruz aramızda yok edildi falan.
Eh, si può fare. Lì era, no? Che o Beşiktaş pure.
Soruların
Pure, pure il bimbo non c'era.
Şimdi ben bunu duyunca hani bize Ziya söyleyince diye kaldım böyle.
Se vuoi ancora sullare.
Ya birden benim kafam değişmeye başladı. Ziya, Ziya eğer bunu düşünmemiz lazım diyorsa sonra eleştiriyorum açık. Zaten daha işin başında ilk işte o yapılan Zaman hapse girdiklerinde malum yaralı Hüseyin şeye yapıyor bana, şeyden yapıyor diyor.
Feshane.
Başka aynı yola devam. Bu da bizim askerimiz askerimiz ya. Şey doğru söylüyor deyince bak. Yusuf Amir doğru söylüyor deyince iki defa
Gelecek istasyon Ayvansaray.
çok hoşumuza gidiyor.
Şehir hatları iskelelerine Ayvansaray istasyonundan aktarma yapabilirsiniz.
Mesela şu
Next station Ayvansaray.
fabrikalar fabrikalar işçi sınıfı çizgisi.
Change for Şehir Hatları Ferry Service.
Biz biz az böyle bizim neresi biz sönüveriyor yani o işçi sınıfı. Yani dolayısıyla biz Mahir'i biz hep asker olduğumuz için böyle çok sevdik. Hani silah var, işte bize falan filan. Ama bunu söylemek istedim. Yani bu konferans, ben sadece işte ziyaret falan olduktan sonra düşünmek yanlış. Ama ben o dönemin var, benim çocuğum var. Felaket yaşıyoruz. Bizim diğer de ailelerimiz olmasa bize kimse ama şu ya hocam, ben hiçbir zaman yapmadığım bir şey hayatımda pişman edemedim. Ama yanlış yapmışsam yanlış yaptım dedim. Yanlış yapmak başka bir şey. Pişman olmak başka bir şey. Ben onu çeviremem. Gene bir pişmanım dedim. O onun yerine ben işte gidiyor artık her şey şeyini formaliteye dökecekler. Yani yazıyorlar bir form imzalayacaksın. Polis var. O kadar imzaladılar veya polis almış.
Ayvansaray.
Şey, orada soruyorlar, pişman mısın? Aynı şeyi ben de sordum. Pişman mısın diyorum dedi. Onların lafına karşı hakikaten de ruh halim öyleydi. Yani ben şöyleydim, ben öleceğim de hiçbir şey söylemeyeceğim diyorum. Ama işte öyle değil. Ya adam konuşmuş hani yani mesela benim tanıdığım Murat fotoğraflar koydu önüme. Şunu tanıyor musun? Hayır tanımıyorum. Tanıyor musun?
Gelecek istasyon Balat.
Hayır. Benim, benim fotoğrafımı koydu, bunu tanıyor musun dedi.
Şehir hatları iskelelerine Balat istasyonundan aktarma yapabilirsiniz.
Bizi burada tanıyorum.
Next station Balat.
Ben Unkapanı'na geçeceğim.
Change for Şehir Hatları Ferry Service.
Nerede inmem lazım?
Nereye geçeceksin?
Unkapanı.
Metroyla mı geçeceksin?
Yok yok, otobüs durağına geçeceğim.
Otobüs, e, şimdi tamam.
Tekenin Merkez Bankası'nın üstüne.
E, şimdi bir dakika. Oradan yine
Senden bir önce mi yoksa
sizin Küçükpazar'da ineceksin.
sen Haliç'in altında mı iniyorsun?
Ben, ben Küçük Pazar'da ineceğim. Ha. Ben bir önce ineceksin.
O zaman ben senden bir önce
Denizi gözü görünüyor mu?
yazıyor mu bir yerden?
Bakayım.
Bakayım şöyle.
Semt olarak neredeydin sen? Maltepe hocam. Ben işe gideceğim. Eminönü'ne, oradan Marmara'ya geçeceğim.
Hocam siz Cibali deneyeceksiniz.
Maltepe'de
<laughs>
Ayrı, ayrılık mukadder burada.
Evet. Aynen. Gönüller bir olsun hocam.
Ya vallahi hoca şey Bedrettin.
Ama bir güzel bir isim koymuşlar. Fakat bazı gençler gidip orada intihar ediyorlarmış, biliyor musun? O ayrılık çeşmesi.
Nerede? Ha.
Yani öyle garip şeyler de var.
Peki öyle bir hikayesi varmış mı ki oranın?
Balat.
Ben hiç duymadım. Yani geçmişinde öyle bir şey.
Yok, geçmişte
Ayrılık
Ama
yok ama bu yeni gençler
Ayrılık Çeşmesi normal sefere giden ordunun en son şeylerini orada bıraktığı şey.
he,
<laughs> Benim bildiğim kadarıyla.
yani oradan kesin savaş artık.
Bir de Hacı Hoca'yı gönderen, gönderirken işte Bağdat Caddesi'nden <laughs>
<laughs> Ama güzel bir isim Ayrılık Çeşmesi. Yani benim hoşuma gider yani.
bir e, şey okuyorum hocam. bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yıllarında çok işte bir öğretmen bizim memlekette de Vezirköprü'de öğretmenlik yapmış. Samsun bölgesinde öğretmenlik yapmış. Ama Elmas diye bir öğretmenin günlüğünü okuyorum. T İ K'te falan çalışmıştı. Ertan Saruhan, bizim İsmet Özsoy falan işte çok.
Gelecek istasyon Fener. Şehir hatları iskelelerine Fener istasyonunuzdan aktarma yapabilirsiniz.
Ee, yani e, yani ne güzel örgütlenme için çalışmışlar ya.
Next station, Fener. Change for Şehir Hatları Ferry Service.
Her şeye rağmen.
Yani bunlar bizi kıskandılar. Hani havacılar bizim Mahir'de arkamızdan geldiler. Ya ben diyordum, ne yapıyorum ben hiç haberim yok. Hiç kara, yani karacılıktan
onlarınki kıskanmak değil, peşinizden gelmişler.
Örnek aldık, evet.
Hayır, hayır buradan havacılar yaptı.
Ben e, özellikle de Orhan e, Savaşçı'nın o mütevazi kişiliğini şey yapmışımdır yani e, içselleştirmişimdir.
Savaşçı. Allah rahmet eylesin.
Doğrudan tanıştınız mı?
Nasıl?
Doğrudan tanıştınız mı?
Yok. E, bizim arkadaşlar yani o İsveç'teydi, bizim Hamza falan.
Orhan abi gerçekten çok hoş bir insandı yani insan olarak. Ama siyasi olarak müthiş kariyeristi yani. Oo. Şimdi bu idare geldi, saçlarınızı dedi Selimiye'de alabros yapacaksınız dedi. İsyan çıkacak.
Bundan sonra
İsyan çıkacak Selimiye Hapishanesi'nde. Kestirmeyeceğiz dedi saçları. Ben de kestirmeyeceğiz.
Fener.
Sonra ben bir baktım Orhan abiyi de buraya çıkarmışlardı. Orhan abi işte
Ce- Ce- Cengiz Dervişoğlu,
Dervişoğlu diye
Cengiz Solak daha doğrusu. Sonra ismini değiştirdi, Dervişoğlu diye. Tabii canım şeye girdi, cemaate. Evrildi yani o da yani.
insanlıklar.
Benim hemşerim ikisi de. Hulki Özdemir ile e, şey e, Cengiz Solak. Cengiz Solak'ın kardeşi de e, şey yaptı yani.
Gelecek istasyon Cibali. Next station, Cibali.
Ben biliyorum hocam. Görüşürüz. Hoşça kalın. Çok güzel gün yaşattınız gerçekten. Hepinize ayrı ayrı teşekkür.
Semra kardeşime selamlar, sevgiler, görüşler.
Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok hayırlı bir konferans oldu yani.
Umarız karşılığını bulur yani.
Art, yani yap, yapmak önemli bence.
Bunun
Bulur bulmaz ayrı bir mesele. Biz şimdi bu insanlar değil mi yapacağımızı yaptık.
İrade, irade önemli.
Bu işi koyduk ortaya. Önemli olan yapmak. Şimdi devam ettirmek, daha geliştirmek. Ama hiçbir sonuç alamayabiliriz de yani. Bir şey yapmak önemli.
Tarihe not düşmek önemli.
Yani aynen.
Şimdi biz iki bin on üçte e, Diyarbakır'a Barış, Barış askerleri olarak bu bölgede çok çalıştık, belki bilgin vardır. E, geçen e, taziye ziyarete gitmiştik. Halkı önümüze koydular. Dediler adam bu süreçte çok değerli çalışmalar yaptı ve yani Diyarbakır'daki raporlamalarını bile basın açıklamamızı yaptı. Diyarbakır'da. Böyle yani tarihe not düşüyor. O günden bugüne ne değişti? O günden bugüne birçok gencimiz burada ve onun kadar zaman kaybetti.
Cibali.
Çünkü yani koyacağız, kapıyı kapatmayacağız yani bu anlamda.
Benim kafam çok netleşti.
Kapıyı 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 kapattığın zaman o zaman e,
Doğru bu doğru yani.
Kesin de anlamadım.
barış umudunu da hapsetmiş oluyorsun. Yani e, ve bütün arkadaşlara söylediğim şey ama bugün tek tek ama
Önemli olan böyle bizde gelen herkesle konuşmak, işte internetten oradan yararlanmak.
Gelecek istasyon Küçükpazar.
Mesela bizim sitesi var, mesela maili var.
M yedi Metro hattına Küçükpazar istasyonunuzdan aktarma yapabilirsiniz.
Bilmem altı yüz tane WhatsApp listesi var.
Next station, Küçükpazar.
Oraya verirsiniz.
Change for M two Yeni Kapı Hacı Osman Metro Line.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamaz. Buna bağlı çünkü her şey artık.
Şimdi görüşürüz. Selamlar.
Bütün arkadaşlara selam, sevgiler. Hoşça kalın.
Küçükpazar.
Ben kaçırmam hiçbir zaman hocam.
Gel diyorum sana, sen kaptayım ben. Sen, sen elini var, sen elini büyüğüne yer ver. En büyük biziz burada. Hesap yapıyor şu an kafamda, matematiği de yetmiyor. Sonrası küçük olmak en iyisi.
Gelecek istasyon Eminönü. Sayın yolcularımız, Eminönü bu yöndeki son istasyonumuz. T bir Kabataş Bağcılar tramvay hattı ve şehir hatları iskelelerine Eminönü istasyonundan aktarma yapabilirsiniz. Next station, Eminönü. Dear passengers, Eminönü is the terminal station for Change for T one Kabataş Bağcılar tram line and Şehir Hatları services.
Besiktas. Da
Da
Besiktas.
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 È lontano da, da Üsküdar.
Da dove andiamo adesso?
Eh,
Sì, perché è dall'altra parte del... Besiktas è vicino a dove, dove dormiamo.
Si chiama dove andiamo?
Eh, boh, Bursa.
Üsküdar. L'altra parte.
Eh,
Che c'è vicino a Üsküdar che si può vedere?
eh, lì, in quella zona lì sarebbe interessante. Cioè,
Kadıköy. Cos'è?
Eminönü.
Kadar öyle paralar var.